Hadi gelin size biraz alternatif tarih anlatımı yapayım. Tabii bu anlatacaklarım oldukça tartışmalı konular. Doğruluğu ve kesinliği üzerinde büyük soru işaretleri var. Ancak bir yönüyle de bu alternatif tarih anlatımının tarihi anlamamızda büyük bir faydası olduğu da kesin. En azından bize yeni bir bakış açısı sağlıyor. Konumuz da iklimin tarih üzerindeki etkisi. Açıkçası bu mevzular 1950'li yıllara kadar tarihçilerin hiç mi hiç dikkate almadıkları bir alandı. Birkaç satırla şöyle üstünkörü bir şekilde bir iki kelam edilir, sonra da geçiştirilirdi. Waterloo'da yağmur yağmasa, Napolyon'un Moskova seferinde kara kış erken bastırmasa babında bir iki şey söylenirdi, o kadar. Ancak iklim olaylarının toplumların bütün bir hayatını etkilediği, isyanlarda ve savaşlarda tetikleyici rollerden birini oynadığı varsayımını gitgide daha fazla tarihçi dillendirmeye de başladı. Mesela Fernand Braudel'in 1949 tarihli çok önemli bir kitabı vardır. İkinci Philip döneminde Akdeniz ve Dünya şeklinde tercüme edebileceğimiz bu önemli kitabında elemanımız iklim ve tarih diye bir ana başlık açıp iklimin tarihsel gelişmeleri olan önemini bayağı bir anlatmış. Braudel'in bu kitabına iklimin tarihi olan etkisini dile getiren ilk önemli çalışma denebilir. Ancak bu büyük tarihçinin şöyle bir handikapı vardı. O bahsettiğim kitabının yazıldığı tarihte iklim araştırmaları henüz emekleme çağındaydı ve Braudel'in tezini destekleyen yan çalışmalar yoktu. Emmanuel Leroy Ladurie, Le Paysans du Languedoc diye bir doktora tezi yazar ve iklimin tarihi olaylarla bağlantısını oldukça ayrıntılı bir şekilde ortaya koyarak ilk çevre tarihçilerinden de birisi olur. On yıllar geçtikçe buzullar, tarımsal hasat vakitleri, günlükler, ağaç halkalarından çıkan iklim serileri ve diğer kaynaklardan gelen veriler tarih yazımını beslemeye başladı. Tarihi olayların iklimden bağımsız ele alınamayacağı hemen hemen herkes tarafından kabul edilen bir olgu bugün. Hani size Cengiz Han serisinin birinci bölümünde Moğollar neden 1200'lerden itibaren dünyaya yayılmaya, oraları buraları fethetmeye koyuldular mevzularında bir şeyler anlatmıştım. Hatırlayanlar hatırlayacaktır. Cengiz Han'ın yaşadığı dönemde de Moğolistan'da iklimsel olumlu değişikliklerle daha çok hayvanın üretilmeye başlandığını, bunun da gıda fazlasına ve nüfus artışına yol açtığını kabaca anlatmıştım. Tabi orada iklimin olumlu etkilerinden bahsetmiştim. En azından Moğollar için bu böyleydi. Yoksa Moğolların patlama yapıp Avrasya anakarasında fırtına gibi esmeleri Müslüman dünyanın ve tabi Anadolu coğrafyasının da canını okudu. Bu yadsınamaz bir gerçek. Bir de 1300'lerin ilk çeyreğinde başlayıp 1800'lerin sonuna kadar süren Küçük Buz Çağı denilen dönemdeki olumsuz hava koşullarının nasıl dünyada büyük dönüşümlere, isyanlara, savaşlara, devrimlere yol açtığını anlatan bir tarih yazımı var. Mesela Sam White adındaki bir tarihçinin 2011 yılında yayınlanan The Climate of Rebellion in the Early Modern Ottoman Empire kitabında iklim değişikliklerinin Osmanlı'da nasıl da siyasi çalkalanmalara yol açtığı anlatılıp duruyor. Kitabın Türkçesi var mı bilmiyorum ama Libgen'de mevcut. Merak edenler indirip okuyabilirler. Ve çok da hede höde yapmayayım da Küçük Buz Çağı'nın tarihteki rolünü bir anlatmaya çalışayım. Bu Küçük Buz Çağı denilen dönem kabaca 1300 ile 1900 yılları arasındaki 600 yıllık bir periyodu kapsıyor. Soğukların felakete, sellerin afete dönüştüğü, kıtlık, hastalık, göç ve toplu ölümlerin hüküm sürdüğü çok uzun bir kış mevsimi yaşadı insanlık.
Pek çoğumuz tarihi büyük liderlerin yaptığını düşünürüz. Büyük komutan, büyük bir devlet kurucusu üstüne inşa ettiğimiz bir tarih algısı vardır. Bir tür kişiye tapma kültürü geliştirmişizdir. Ama işte bu görüşe tam zıt bir görüş de vardır. Aslında tarihte büyük liderlerin oynadığı rol pek çok bakımdan minimaldir diye de bir tez ileri sürülür. Mesela Büyük İskender yaşasa da yaşamasa da Helenistik uygarlık kurulacak, Pers İmparatorluğu zaten çökecekti gibisinden bir yazı okuduğumu hatırlıyorum şöyle bir 20 küsur yıl kadar önce. Öyle bir şey işte. Tabi toplumların, halkların ve liderlerin dışında iklimsel olayların da tarihi ne denli etkilediği, belirlediği iddiası her geçen gün daha fazla dillendiriliyor. Kuraklıklar, seller, afetler, hastalıklar toplumları bazen tarihten siliyor. Bazen de yerlerinden, yurtlarından edip yollara düşürüyor. Kimi toplumları zenginleştiriyor, kimilerini de esarete sürüklüyor. İnsanlığın kaderini etkilemiş en önemli olaylardan birisi 1300'den 1850'lere, bazı görüşlere göre 20. yüzyılın başlarına kadar sürmüş olan Küçük Buz Çağı'dır. İngilizce'de Little Ice Age adı verilen bu olgu literatürde artık yerini çoktan aldı. Mesela 1954'te İstanbul Boğazı'nın buzlarla kaplanması muhtemelen bu dönemin son uzantılarından birisi. Söz konusu dönemdeki bütün büyük olayların iklimle şu veya bu şekilde bir ilişkisi vardır. İşin dikkat çekici tarafı soğukların bazen kuraklık, bazen de aşırı yağış ve sellerle birlikte gelmiş olması. Bütün dünyayı etkileyen bu olaylara kendi geçmişimizden neredeyse bütün tarihi küçük buz çağında seyreden Osmanlı İmparatorluğu'ndaki dikkate değer bir olaya, Celali isyanlarına bir bakalım. Lise tarih kitaplarında ya da en azından benim dönemimde Celali isyanlarının Osmanlı'daki devlet sisteminin bozulmasından dolayı koptuğu söylenirdi. Kötü yönetim bir yana, bu isyanların başka bir sebebinin de Anadolu'daki büyük nüfus artışı olduğu ileri sürülüyor. 16. yüzyılda Anadolu'daki nüfus iki katına kadar çıkmış, bu da ciddi bir huzursuzluk kaynağı olmuştu. Çünkü o günün tarım teknikleriyle daha verimsiz toprakları işleyerek üretimde artış sağlamak pek de mümkün değildi. Sonuçta Anadolu uçsuz bucaksız mümbit ve bereketli topraklara sahip değildi. Kırsal bölgelerde barınıp beslenemeyen nüfus fazlası halk da kentlere göç edip zaten zayıf bir alt ve ekonomik yapıya sahip şehirlerde huzursuzluk çıkarmaya başladılar. Bu son derece doğal bir süreç. Sosyal düzen sarsılmaya başlayınca gene iddialara göre Osmanlı devlet yönetimi bari Kıbrıs'ı fethedelim de Anadolu'daki fazla nüfusu oraya göç ettirelim demiş. İyi de hepi topu kaç aile Kıbrıs'a götürüldü ki? Benim hatırladığım öyle çok da fazla değildi. Bu da bir soru işareti olarak dursun burada. Kıbrıs'a götürülsünler veya götürülmesinler. Anadolu'daki bu nüfus fazlası çok sürmeyecek, 1600'lerin başlarında dağılacak veya yok olacak. O kadar ki imparatorluğun bazı bölgelerinde 1800'lerin ilk yarısında bile nüfus 1590'dakinden daha düşük bir halde kalacak. Açıkçası felaketler Osmanlı'nın üzerine 1560'lardan itibaren dalgalar halinde yağmaya başladı. Şöyle yıl yıl sayarsak 1564-65, 1570-71, 1574, 1579 ve 1583-85 yılları arasında kuraklık ve kıtlık ardı ardına imparatorluğu vurdu. Sam White'ın demesine göre durum Osmanlılar adına özellikle 1590'larda tam bir fecaatti. Tarımsal rekoltenin iklimin kötüleşmesinden sonra dibe vurması sonucu Osmanlı Anadolu'su son 600 yılın en korkunç açlık dalgasıyla vuruldu. Tam 5 yıl üst üste tekrar etti bu ve sonucunda ölüm oranları hiç görülmediği ölçüde arttı. İşte bu hengamede Osmanlı Sarayı'nda cariye kovalamakla meşgul 3. Murat 1593'te Habsburglara savaş açmasın mı? Zaten doğuda İran'la 12 yıl sürüp halkı canından bezdirmiş olan savaşlar daha yeni bitmiştir. Hele bir dur daha, halk bir kendine gelsin, yaralarını tımar etsin. Ama dinleyen kim? Sen gitmiş o ağır aksak halinle Avusturya ile savaşa girmişsin. Ne diye böyle bir şeyin içine giriyorsun be adam? E tabi Habsburglarla başlatılan savaşın da bir maliyeti vardı. O maliyeti de saraydaki padişah efendi ödeyecek değildi tabii ki. Sığılacak inek olarak Osmanlı halkı ne güne duruyordu? Sonuçta uzayıp giden bu sonuçsuz savaşın maliyetini karşılamak adına halkın sırtına binildikçe binilmiş, zaten kıtlıktan, kuraklıktan kırılan halk bu sefer de ne yapsın? Silaha sarılmıştı. Celali isyanları genişledikçe genişlemiş, Devleti Ali Osmanlı bir girdabın içine düşmüştü. Şimdi gitsin isyanı mı bastırsın yoksa Avusturya ile savaşa mı devam etsin? Avusturya ile savaşın ertesi yılında Celali isyanlarının yeniden patlaması ve bütün bir Anadolu'yu sarması tesadüf değildi. Bu isyanların ilk büyük lideri olan Karayazıcı Abdülhalim, Ankara'dan Urfa'ya kadar olan geniş bölgelerin hakimi haline gelmişti. Hatta bu çatlak herif bir ara gitmiş Urfa'da kendini padişah bile ilan etmiş. Ama kısa bir süre sonra o güya padişahlığını bir sancak beyliğine de değişti bu kafasız. Kendisine Amasya Sancak Beyliği verilince tövbe billah bir daha yapmam dedi, isyanını sonlandırdı. Ama uslu durmayınca 1600 yılında bu herifin üstüne ikinci bir sefer düzenlendi. Adam kaçtı gitti bir dağın başında 1602 yılında öldü. Ama o öldü diye milletin sorunları bitmiyordu. İsyanlar ardı ardına kopmaya devam etti. Pek çok yerde Osmanlı birlikleri asilerin karşısında yenilgiye uğradı, kalelere çekilmek zorunda kaldı. Dışarıda kalan ahali de asilerin insafına bırakıldı. Açlık ve asayiş yokluğu o kadar artmıştı ki insanlar ovaları ve kasabaları terk edip uzaklara veya işler düzelince geri dönme umuduyla yaylalara, orman köylerine kaçtılar. Ama dönemediler ve oralarda yoksullaşıp kültür birliğini daha da yitirdiler. Bu olaya da büyük kaçkun dediler. Gerçekten büyük bir katastrof ve korkunç bir trajediydi. Sonuçta Anadolu'da ekonomik hayatın yanı sıra kültür hayatı da yıkıntıya uğradı. Anadolu'daki kentleşme, şehirlileşme de sizlere ömür tabii. E kent yoksa, şehir yoksa, Medine yoksa medeniyet de yok. Bu saydığım olayların meydana geldiği dönemlerde iklimin soğuyarak değişip düzensizleşmesi çoğu zaman diğer aşırı iklim olaylarıyla birlikte geliyordu. İlkbaharlar bazen kurak gidiyordu. Bazen de yaz aylarında aşırı yağışlar gerçekleşiyordu. Dolayısıyla ürünler tarlada kalıyordu. Ayrıca soğuklar nedeniyle yüksek bölgelerde de tarım yapılamıyordu. Dolayısıyla gıda üretimi iyice dibe vurdu.
Tabi yetersiz ve düzensiz beslenme de halk sağlığının içine etti. İnsanlar açlık yüzünden hastalıklara karşı direncini kaybediyor ve salgın hastalıklara daha da bir açık hale geliyordu. İklimsel dengesizlikler Osmanlı'nın askeri sefer geleneklerine de bir darbe vurdu. Mesela 1572-1650 yılları arasında yaşamış olan tarihçimiz İbrahim Peçevi, 1610'daki Tebriz seferi sırasındaki büyük soğuklardan bahseder. Soğuklar o kadar arttı ki köyler ve yollar belli olmaz hale geldi. Ne yol, ne kılavuz, ne arpa, ne yiyecek vardı. Her şeyi kaplayan can sıkıcı kardan başka hiçbir şey yoktu. Dokuzulum adındaki büyük suyun kıyısına ulaşıldığı zaman sular kabarmış, ırmak da taşmıştı. Suda boğulanların sayısı da hesapsız idi. İmparatorluğun eyaletleri soğuktan, buzdan, ayazdan nasibini alır da payitaht İstanbul almaz mı? 1621 yılında İstanbul Boğazı'nın donmasını gene bizim Peçevi Hazretleri naklediyor. İstanbul Üsküdar arası dondu, kış katı oldu. Geçer her canibi Adem, yürür havf etmeyip buzda. Denizde yer bir oldu, var ona ibret gözüyle bak. Ardından da devam ediyor. Emri Hak ile İstanbul'da olan kış bu sene belki dünya duralı olmadı. Ta ki Üsküdar ile İstanbul dondu, derya kurudu. Her gören sanırdı deniz olmuş sahra. Şöyle biraz geriye gidelim. 1520'lere. Birinci Viyana kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanmasını yine bu iklim değişikliklerine bağlayanlar da var. Geleneksel olarak Osmanlı ordusu iklim koşullarını göz önüne alır ve öyle hazırlık yapardı. Genellikle seferleri 3 Mayıs'ta Hızır İlyas gününde başlar ve Ruzi Kasım denilen 5 Kasım günü ordu payitahta dönmüş olurdu. Şayet 5 Kasım'a kadar ordu İstanbul'a dönemezse al işte o zaman başına belayı. Askerler ve atlar açlık ve soğuktan kırılırdı. Birinci Viyana kuşatması mevzusuna gelirsek, 1529 yılında Kanuni Sultan Süleyman Macaristan üzerine yürüdü ve 10 Eylül'de Budin'i teslim aldı. Artık sefer mevsimi geçmişti, ordunun da geri dönmesi gerekiyordu. Ancak ne var ki tam da o günlerde Macarların kutsal tacı Viyana'ya kaçırılırken İzvornik Sancak Bey Bali Bey yarı yolda bu tacı ele geçirir. Bu olaydan birkaç gün sonra 14 Eylül'de Macaristan'daki bir asilzade olan Jean Japolya'nın başına bu taç konur. Bu arada gene aynı işgüzar Bali Bey, Alman öncü kuvvetlerini Viyana'nın 15 kilometre yakınına kadar izleyip kesin bir yenilgiye uğratmasın mı? Al başına işte belayı şimdi. Denilen o ki bizim Kanuni Hazretleri bu zaferden yararlanalım yahu, fırsatı heba etmeyelim düşüncesine kapıldı ve 27 Eylül'de Viyana önlerine geldi. Bu tarih yani 27 Eylül değil Viyana, herhangi bir kalenin kuşatılması için bile çok geçti. Osmanlı kuvvetleri şöyle bir iki hafta kadar Viyana surlarına bir yekinip bir yüklendilerse de beceremediler. Bir taraftan açlık, bir taraftan aşırı soğuk havalar ve dinmek bilmeyen yağmur büyük sıkıntı yarattı. 15 Ekim'de de yağmurlar kara dönüşünce artık kaçma vaktinin çoktan gelip de geçtiği anlaşıldı. Ve açıkçası biraz zorunuza gidecek biliyorum ama Osmanlılar canlarını kurtarmak için çadırlar dahil ağırlıklarını yollarda terk ettiler.
ve açıkta kamp yapmak zorunda kaldılar. İstanbul'a ise anca 16 Aralık günü varabildiler. Bu süreçte Osmanlı kayıpları için 14 ile 25 bin arasında rakamlar veriliyor ama bu kayıpların ne kadarı soğuk ve hastalıktan dolayıdır bilinmiyor. Ayrıca bu kayıplar çok daha fazla olabilirdi ama bizim akıncı birlikleri vurkaç taktikleriyle, pusularla, geciktirme hamleleriyle düşmanın takibinin canına ot tıkadığı için Kanuni Sultan Süleyman ve Osmanlı ordusu zorlu ama düşman baskını tehlikesi yaşamadıkları için nispeten de rahat bir şekilde önce Belgrad'a, oradan da İstanbul'a dönebildiler. Hani akıncıların gayretleri olmasa Napolyon'un Moskova'dan çekilirken ordunun %90'ını sahada bıraktığı gibi biz de muazzam kayıplar yaşayabilirdik. Ancak şunu söyleyebiliriz. Osmanlı devletluları tabiatın koyduğu sınırları aştıkları için küçük düşürüldüler. İleride bu birinci Viyana başarısızlığı üzerine daha geniş kapsamlı seri halinde bir söyleşi yaparım diye umuyorum. Şimdilik bu kadar söylemiş olayım.